Yeter artık Hulusi, laf saltası yapma. Şehmuz abinin ne demek istediğini gayet iyi biliyorsun. Minikciğim, ben de Şehmuz abiye anahtarı vermeyi çok istiyorum. Hatta şu anda hayatta en çok istediğim şey o. Ver o zaman. Ben de değil dedim ya Minik. Nerede peki? Kerami amirimde. Kerami amir? Ha, şu seni yakalayan polis. Evet Minikciğim. Emekli poliste anahtarın ne işi var Hulusi? Sen bize dalga mı geçiyorsun? Ya minik sakin ol. Minik Allah aşkına. Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Bana anlatma Hulusi. Direkt Şehmuz abiye anlat. Abilerin abisi. Saygılar abicim. Tamam abicim hemen sadede geliyorum. Şehmuz abi. Ben o gün sana ait olan emaneti aldım. Biliyorsunuz sonra polis beni gözaltına aldı direkt sorguya aldılar beni abi. Bu işi kimlerle beraber yaptın? Anlat. Ben yalnız çalışırım. Bir sürü iş yaptım ekiple, başarılı olamadım. Ekip ruhu yok bende. Yani ben pas oyuncusu değilim. Alırım topu, basarım çalımı, giderim. Tek tabancayım ben, memur bey. Ne diyorsun lan sen? Hiçbir şey anlamadım. Çık dışarı sen. Bak kardeşim, biraz sonra çok önemli bir merasime katılacağım. Onun için ne sen üzül, ne de bu elbise bulursun. Hadi konuş. Konuşmama hakkına sahibim. Tabi sahipsin. Sahipsin de şimdi o hakkını kullanmasan iyi olur. Komiserim. Sizi içeriden çağırıyorlar. Ama olmadı ki bu şimdi. Daha işin başında, en heyecanlı yerinde. Daha misafirimize bir hoş geldin diyemedik. Tamam geliyorum. Bana bak. Ben birazdan döneceğim. Bu arada sen ne kadar dua biliyorsan hepsini tek tek okumaya başla. Çıktığım gibi soluğu kerami amirimin evinde aldım. Cemuz abi, anahtar dolaptaki üniformanın astarının içinde. Çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Aldım alacağım. Hissediyorum. Çok yaklaştı. <laughs> baba bir çocuk eş dost kardeş bir yanda Sen babasın kahramansın durma çalış dört yanda Koştur koştur gidiyor dünya hayat aynı en sonda Ertelersen hayalleri görürsün sen bir anda Şeyh Muza abi sana son bir şans veriyor. Bu akşam 21'e kadar ya anahtarı getirip onu mutlu edermişsiniz ya da o ikinizi çok üzermiş. İkinizi derken? Sen ve Kerami amiri. Ya tamam ben halledeceğim. Siz Kerami amirimi karıştırmayın. Biz karıştırmadık Hulusi. Sen karıştırdın. Unutma bu akşam 21'e kadar bu iş bitecek. Ya niye 21'e kadar minikciğim? Bari gece yarısına kadar olsaydı biraz vakit ver bana. Sokağa çıkma yasağı var Hulusi. Ceza mı yiyelim? Kanunlara karşı mı gelelim? Devleti karşımıza mı alalım? Haklısın minicim, haklısın. <laughs> merak etmeyin. Bu akşam anahtar sizde. Biz merak etmiyoruz Hulusi. Merak etmesi gereken biri varsa o da sensin. Amirim, hani beni sorguladığınız sırada bir üniforma vardı üzerinizde. Amma da yakışmıştı size ha. Bir giyseniz onu. <laughs> Durup dururken. Allah Allah. Niye giyeyim ya? Ne alakası var? <laughs> ya bir fotoğraf filan çektiririz, paylaşım yaparız, takipçimiz artar, fena mı olur? O üniformaya dokundurtmam. Ben o üniformayı yıkadım, kuruttum, ütüledim, paketledim, kaldırdım. Dokunmak, mokunmak yok. İş çıkarmayın benim başıma. Ya yengeciğim şimdi ara sıra giyse fena mı olur? Neymiş? Çok yakışıyordu amirime. Hem siz o üniformaya aşık olmadınız mı? Hmm. Doğru, evet. Ama itiraf et Arife. Ha? Yakışıyordu ama değil mi? Hmm. Bir zamanlar yakışıyordu, doğru. Allah Allah, çekmiyor ya. Allah Allah. Hayırdır nereye? yenge telefon çekmiyor da çeken bir yer arıyorum. Ya bu evin duvarları ne kadar kalın ya. Allah Allah gayet güzel çeker burada telefon. Bakayım şuna. E dört çizgi işte kör müsün? Aa, benim gözler çekmiyor galiba yenge. <laughs> Hay Allah. Hay Allah. Şarj aleti var mı yenge? Ne marka senin telefonun? Ee, ne marka? Sizin şarj aletine uygun olandan... ...değişik bir adı var. Kerami'ninki uyabilir, ona sorarsın. Ee, ben mutfağa gideyim... ...bir amirime sorayım, geleyim. Otur, birinci sorarsın. Yani şarj aleti... ...başka bir yerdeyse zahmet olmasın... ...ben halledeyim diye dedim. Hah. Efendim kızım. Ben mi geleyim kahveye? Ha, olur. Ay AYTPE'be kırmızı karlar yağacak. Gelin beni kahveye çağırdı. Gideyim geliyorum hemen. Kalkma yerinde. Tam rahatına bak yenge. Sen git ben varım diye gitmemezlik yapma. Yabancı mıyım canım?